Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Neydi lan bunun adı? Counter Strike oynayacağız. Bakın, bunun adını bilenler yorumlara yazsın. Başlayalım. İmleyiciye bakın benim. Okey. Tamam. Ben ikinci bölümde özel kuvvet olmuştum. Üçüncü bölümde de özel kuvvet olacağım. 5'e 6. Bot ayarlarını buradan 4'e düşürüyorum. 5'e 5 kavga ediyoruz. Bakalım. Neyse. Bastım. Alalım. Adamı kör ederiz. Kör edeyim mi kanka seni? Bot edge koymuş. Botlarla zor seviyede oynarsan botlarla arkadan sıkıyorlar belli çünkü. Yani duvar arkası sıkabiliyorlar. Kaç kaç canım 3,5. Canım 3,5. Ben ne bileyim oğlum ya. Yarım kalbim var zaten. Bir vuruşta ölürüm gibi hissediyorum. Sesi geliyordur. Oraya gitmeyeceğim, orada adam vardır. Şimdi adam çıkacak. Vuracağı adım öldüm. Kanki benim cesedimi bulmaya gidiyorum ben. Şuralarda ne? Bizim takımdan iki kişi öldü zaten. Al şu benim. Şu kiminmiş? Oy, onlardan bir kişi kaldı.
Ananı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendime bir klavye aldım. Biz kazanmışız. Envantere girebiliyor mu? Bakın silahlar burada. Mermi varmış sınırsız. Şimdi bunu aldık mı? Sonra şunu şey almama gerek yok zaten. Boş ver. Tabancayla da iş yararız. Zaten baba piyoyuz. Bak buradan gideceğiz ya. İyi izle. Bir tane adamı öldüreceğim. Lan gel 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 gel. Ama bana nereden sıktılar ki? Bakın şurada. Bak bu bebek. Hani agı bugu demeliyim. Baba proyum ben. Silahını alacağım. Silahını alacağım. Aldım. Enayi silah. Oy. Onlar bebek işi. Bir sonrakinde ben öldürürüm. Biz kazandık zaten. Kendimi öldüreceğim. Kendimi öldürdüm. Tamam. Şunu mu aldık? Seni mi aldık? 300 lirayla onu alıyoruz. Bitti mi? Oyunda bir bug oldu galiba. Heh. Bu silah çok güzel.
Bakın. Bir kişi öldüreceğim. Kardeşim burada yokmuşsun. Kardeşim sessiz öldürmeye geliyorsun. Ya bu bizim takım arkadaşımızı mı öldürdüm ben yanlışlıkla? Ha bir şey olmaz, öldü zaten. Biz kazandık. Oley. Nasıl? Bakın. Bak şimdi. Bunu aldık mı? Aa, ama o 5000 zaten iyi. İyi sıkıyor bakın. Çok iyi sıkıyor abi bu. Çok iyi sıkıyor abi. Oo. Ananı satayım. Kaç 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 kaç. Ben gidip öldürürüm ki böyle. Abi bu kadar kolay olmayın abi ya. Niye ikisi de iç içe ölmüş? Birisi bot diyoruz böyle, birisi bot klase mi ne? Bot kla. Hani bebek oyuncağı. Böyle gideceğiz. Bakın. Kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş, daha var. Oley! Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oh my god. Envanteri bomba dolu ha. Bakın. Herkesi bombayla öldüreceğim. Çünkü çok uzun zamandır oynuyorum. Yani 8-9 dakika olmuş.
50 tane kişi öldüreceğim şimdi. 3 kişi ölmüş. Diğerleri hayat 3 kişi mi geliyormuş? Buraya 3 kişi geliyormuş. Hepsini öldürmüşüm, tamam mı? Bakın 3 2 bu. Çok güzel sıkıyorum. Bir kişi kaldı. Onu öldürek de oyun bitsin. Bot Colt. Brawl Stars'ta Colt aklıma geldi. Aga be. Brawl Stars'ı çekerim ha. Bu son tur ha adam. Bakın basıyorsunuz. 1 2 3 4 4 tane bomba aldık, şimdi gidiyoruz. Bak bunlar benim yani 3. bölüm bu. Yani anladınız artık. İki kişi öldürürüz he. 3 kişi mi geliyor lan buraya? Kanki ne yapıyorsun? O benimle konuşmadı. Işınlandı lan. Koş. Burada şimdi iki tane kişi öldürürüz diye tahmin ediyorum. Ya burada öldürürüm ya da şu aşağı gidelim. Burada yok, aşağı gidiyoruz. İki kişi, ah, bir kişi burada. En çok kişi ben öldürdüm ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açıp takip etmeyi unutmayın beni. O zaman güle güle diyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın o zaman. Güle güle.